Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Bugün sizlere bilgi dolu bir video çekiyorum. Sizlerden çok fazla soru geliyordu. Hasarlı araç alınır mı? Boyalı veya değişeni olan araç alınır mı? Pert araç nedir? Ağır hasarlıyla farkı nedir? Bütün bunların hepsine değineceğiz. Kafanızdaki bütün soru işaretlerini gidereceğimi düşünüyorum. Hazırsanız güzel bir videoya başlayalım. Evet değerli arkadaşlar, her zaman olduğu gibi tabii kendimce stüdyomdayım, sizlerin karşısındayım. Bu ağır hasarlı araç veya pert araç hakkında çok fazla soru var. Çok fazla doğru bilinen yanlış var. Bunlar gerçekten alınır mı, güvenli midir? Hepsine değineceğiz. Öncelikle ağır hasar nedir onu tanımlayayım ben size. Kaza geçirmiş bir araç sigorta değerinin %70'i kadar hasar aldıysa, yani %70'in üzerinde hasar almışsa bu aracı ağır hasarlı sınıfına koyabiliriz. Veya %70'in altında almışsa hasarlı araçtır, tamir edilebilir ve tamir edildikten sonra trafiğe dönebilir araç anlamına geliyor. Yalnız şunu söyleyeyim, %70 dedim ama keskin bir çizgi değil bu. Bazen bu oran çok daha aşağılara çekilirken çok daha yukarılara çıkması da mümkün. Peki pert kaydı nedir? Pert kayıtla ağır hasar aynı mıdır? Aslında aynı değil. Bir fark var. Ağır hasar kayıtlı aracı siz tamir ettirebilirsiniz ve trafiğe tekrar çıkartabilirsiniz. Ama pert araç deniyorsa bu aracın artık tamiri mümkün değil anlamına geliyor ve çekme belgesi çıkartılıyor bu araç için. Trafikten çekiliyor, hurda belgesi çıkartılıyor. Bu araç artık hurdaya ayrılması gerekiyor. Pert kayıt bu anlama geliyor. Ama bu ikisi çok fazla karıştırılıyor ve ben tabii %70 dedim ama gerçeği konuşmak lazım. Bu kitabı bilgidir %70. Kimi sigorta şirketinde %20 ile de aracınız ağır hasarlı olarak perte ayrılabilir. Peki bu nasıl olacak diyeceksiniz. Sovtaj denen bir olay var arkadaşlar. Örnek veriyorum, sizin aracınız 1 milyon lira değerinde, sigorta bedeli 1 milyon lira. Bu araçla kaza yaptınız ve aracın diyelim 350-400 bin lira hasar olsun. Hadi 400 bin lira hasar olsun. Ne ediyor? İşte %40 hasarı var değil mi? Şimdi sigorta şirketi size şunu yapmak zorunda. Sizin arabanızı anlaşmanıza bağlı olarak orijinal parçayla veya muadil parçayla yenilemek zorunda. Tamir ettirmek zorunda. Bu işlemde siz arabanızı götürüyorsunuz servise. Yetkili veya özel servis fark etmez. Yetkili serviste bu arabaya bir hasar bedeli çıkartılıyor. Hasar dosyası açılıyor. 400-450 bin TL'lik bir dosya açıldığını varsayalım. Ekspertiz atanıyor ki ekspertizler bağımsız oluyor. Bağımsız ekspertiz geliyor. Ustanın açtığı dosyayı, servisin açtığı dosyayı inceliyor. Gerçekten de bu arabanın bu parçasının değişmeye ihtiyacı var mı? Veya bu hasar gerçek mi diye. Bu işte eskiden bir laf vardı hani şişirmeli sigorta kayıtlı, şişirmeli ağır hasarlı diye, bunları engellemek için yapılmış bir sistem. Bağımsız oldukları için ekspertizlerin çok fazla kimseye eyvallahı yok. Neyse, ekspertiz geldi, dedi ki kardeşim tamam bu arabanın şunlar değişecek ve 400 bin lira hasarını ben onaylıyorum dedi şirkete. Mail gönderdi. Şirket sizin arabanıza 400 bin lira para harcaması gerekiyor. Sovtaş'a geliyorum.
Şirket şunu diyebilir veya siz şirkete şunu diyebilirsiniz. Arkadaş ben arabamın perte çıkmasını istiyorum. Ağır hasarlı olarak ayrılmasını istiyorum derseniz de sizin aracınızı hasarlı halde ilana konur. Sovtaj ilanına konur. Araç o haliyle 600.000 TL etmesi lazım. Niye 600 etmesi lazım? Sigorta şirketinin tamir etmesi durumunda 400.000 TL cebinden para çıkacak. Doğru mu? Sizin arabanızı 600.000 TL'ye satarlarsa sigorta şirketi diyecek ki kardeşim al 600.000 TL, 400.000 de benim hasar için vermem gereken para 1 milyon lira. 1 milyon lirayı al, hem beni serviste uğraştırma hem sen memnun ol hem ben uğraşmamış olayım diye size teklifte bulunabilir. Yalnız sovtaj bedeline, sovtaj ihalesine çıktığında sizin arabanız 600 bin lira hasarlı haline ücret ödenmesi gerekiyor. Peki bir de şöyle bir durum var. 600 bin liraya ilana kondu ya, ilk olarak size sorarlar bu arada. Sizin birinci öncelik hakkınız var. Siz o arabayı 600 bin TL'ye alabilirsiniz. 400 bin TL'lik tamir bedelini de alabilirsiniz. Arabayı götürürsünüz bir ustanıza, servisinize. Siz o arabayı belki dışarıda 200 bin liraya yaptırabilirsiniz. 200 bin liraya yaptırılmış bir aracınız olur. 200 bin lira da cebinizde kalır. Şimdi diğer senaryoya geçelim. Arabanız 1 milyon liraydı. 400 bin lira hasarımız vardı. Perte çıkmasını istiyorsunuz. Yani ağır hasar olarak ayrılmasını istiyorsunuz. Siz sigorta bedelini talep ettiniz kasko şirketinden. İlana çıkarttılar ama sizin arabanız 600 bin lira etmedi. 500 bin lira ediyor. Bu durumda sigorta şirketi size şunu söyleyecektir. Sizin arabanızı 500 bin liraya satıyorum ben. 400 bin lira da ben size verecektim. 900 bin TL'yi kabul ediyorsanız bu arabayı ayırabiliriz ağır hasarlıya. Yoksa benim bu arabayı ağır hasarlıya ayırma lüksüm yok diyor. Çünkü adam cebinden 400 çıkacaktı. Durduk yere 500 çıkartmak istemez. Herkes cebini düşünüyor arkadaşlar. Bu durumda sigorta şirketi sizin arabanızı yaptırır. Siz perte çıksın deseniz de yaptırır. Ha perte çıksın dersiniz, 900 bin lirayı kabul edersiniz. Yaptırılmaz. İhaleye çıkar. Zaten 500 bin lira teklif almıştı. Bu şekilde bir yol izlenir. Şimdi diğer bir soru var. Hava yastığı açmış araç perte ayrılır mı? Hayır, böyle bir ifade yok. Böyle bir ifade doğru değil daha doğrusu. Hava yastığı açmış araç pert de olabilir, pert olmayabilir. Neden? Hava yastığı bir parça arkadaşlar. Nasıl ki tamponunuz, farınız bir parça, hava yastığı da bir parça. Bu arabayı Allah yaratmıyor. Yani fabrikadan bu araba montaj oluyor değil mi? Vidalarla yerine oturtuluyor. Hava yastığı açmışsa bu hava yastığının ücreti pahalı olduğu için arabanın o %70 hasarlı kısmını daha fazla, daha erken doldurabilir dersiniz. O zaman dolar evet perte çıkmasını kolaylaştırır. Ama iki tane hava yastığı açtı bu araba, kesinlikle perte çıkacak diye bir ifade yok. Hava yastığı da değiştirilebilir. Sıfırıyla takılabilir. Sadece hava yastığı değil tabii, beyin takımı, işte sensörleri vesaire set halinde sıfırıyla takılabilir. Şimdi diyeceksiniz ağır hasarlı araç alınır mı, almalı mıyım veya ağır hasarlı araç alınır arkadaşlar. Ama nasıl alınır? Şimdi her ağır hasarlı araç alınmaz. Mesela ne diyeceksiniz? Sel hasarlı araçlardan uzak durun. Bu birinci. İkincisi, önden hasar almış araçlardan uzak durun. Niye? Çünkü ön tarafta her ne kadar tamir görse de mekanik parça çok. Motora eğer ki hasar işlemişse veya hareketli ekipmanlara, işte şanzımana, ne bileyim başka birçok yerine Aracın hasar işlemişse ve orada minimal bir eğiklik varsa dahi arabanın rutin çalışmasını bozacaktır. Kesin bozar demiyorum, bozma ihtimali yüksektir. Önden alınan hasarı ekspertiz şirketleri de işte motoru detaylıca incelemedikleri için fark etmeyebilir. Bu sizin zararınıza olabilir. Alınmaz demiyorum ama aldığınızda karşılaşacağınız riskler çok yüksek oluyor. Arkadan, yandan hasar almış araç alınır mı? Gene alınabilir. Yalnız burada da şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Arabanın mümkünse şase podye dediğimiz bir iskelet sistemi var. İskelet sistemi hasarlı aracı almak mantıklı değil. Çünkü arabanın geometrisi bozuluyor. Siz viraja girdiğinizde o hatta yengeç yürüyüşü derler. Bazen trafikte görürsünüz arabanın ön tekeriyle aynı çizgiden gitmezler. Arka tekeriyle ön tekeri aynı çizgiden gitmez. Yani fark edersiniz siz. Bu aracı trafikte kullanmanız çok doğru değil. Viraja girdiğinizde yani bu araba o kadar mühendislik harikası ki işte süspansiyonu, lastiğin açısı, bir sürü kamber açısı vesaire bir sürü hesaplama var. Bunlar tabii arızalı olacak. Siz biraz daha riskli araç kullanıyor olacaksınız ve bu arabayı satarken de çok fazla zorlanacaksınız. Ağır hasarlı aracı ucuz alırsınız, ucuz satarsınız. Ama düzgün hasar almış, yani biraz daha çıtır hasarlı diyorlar, onu da çok doğru bulmuyorum. Uygun hasar almış araç alınabilir. Takla atan araç alınır mı? Takla atan araç ben olsam almam. Niye? Çünkü arabanın en aslında kuvvetli deniyor ama en zayıf olan A sütunu, B sütunu, C sütunu. Buralar biraz daha ince yapıda arkadaşlar. Volvo dışında çok sağlam araç görmedim ben. Yani araba takla attıktan sonra buraların eski düzenine gelme ihtimali çok çok zor. Evet, bilgisayarlı sistemlerle yapıyorlar. Fabrikalarda kullanılan sistemlerle yapıyorlar ama ben çok fazla tavsiye etmiyorum. Onun dışında ağır hasarlı araç alabilirsiniz ama dediğim gibi özellikle şase podyesine dikkat edin. Şase uçlarında çok hafif minimal yamukluk arabanın geometrisini bozmayacaktır. Benim dediğim bu büyük kazalarda arkadaşlar. Araba bayağı böyle katlanıyor vaziyete geliyor. O durumlarda o araçlardan uzak durmanız gerekiyor. Hava yastığı açmış araçtan korkmayın. Hava yastığı açmış, değişmişse sıkıntı yok. Bak, değişmişse sıkıntı yok. Ama bizim toplum üçkağıtçı olduğu için hava yastığını usta tamir etmiyor. Bu bildiğin aslında cana kast. Bu adamın bence yargılanması bile lazım. Ya bu hava yastığı arabanın en önemli güvenlik ekipmanı. Burası olmasa Allah korusun ilk kazada siz önce bir öne hareket edeceksiniz. Kafanızı direksiyona çarpacaksınız. Sonra arkaya çarpacaksınız. Belki boyun zedelenmesi olacak. Belki kafa travması olacak. Yandaki işte yolcu varsa camdan fırlayabilir. Cama kafasını çarpabilir. Bir sürü senaryo yazabilirim ben size. Hava yastığı değişmişse sıkıntı değil. Niye sıkıntı değil? Burada orijinal bir parça var değil mi? Bu parça patlamışsa burası komple bir halde sökülür. Ön tarafta göğüs gene komple sökülür. Yenisi takılır. Yeni sensörler takılır, yeni işte kablo sistemi takılır, ön tarafa bağlanır vesaire. Düzgün yapıldıysa herhangi bir problem yok. Yani ağır hasarlı alıyorsanız serviste işlem görmüş aracı tercih etmeniz daha mantıklı olur. Ağır hasarla alakalı bunları söyleyebilirim size. Gene sorunuz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir diğer konuya gelelim. Hasarlı araç alınır mı? Aslında bizde bu da Büyük bir yanlış anlaşılıyor. İşte arabada değişen oldu mu aman o arabadan uzak dur. İki parça değişen var, bu araba çok büyük kaza geçirmiştir. Araba hasar alıyor. Servise gitseniz, bakın orijinal servisine gitseniz, yetkili servise gitseniz mesela kaputunuz hafif eğildi. Servis onu değiştirir. Hiç uğraşmaz. Çekiçleyeyim, macunlayayım vesaire, servis onunla uğraşmaz. Zaten Avrupa'da da bu sistem var. Değişim, direkt orijinalle değişim. Ama bizde değişen parça daha sakat anlamına geliyor. Boyalı olması daha makbul gibi algılanıyor. Tam tersi bence. Değişen parça iyidir. Hele hele serviste değişmişse çok iyidir. Hiçbir sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar bu araçları Allah yaratmıyor. Fabrikada bunu da insanlar monte ediyor. Fabrikanın sıktığı vidanın izi yok. Yani bunlara çok inanmayın. Düzgün ustalıkla, düzgün işçilikle yapıldıysa herhangi bir problem yok. Niye değişen iyi diyeceksiniz? Bakın kapıyı vurduk diyelim. Yetkili servise gitsen değiştirecek bunu. Yetkili servise gitmedik, dışarıya gittik değil mi? Az hasar kaydı çıksın diye dışarıya gittik. Bu kapıya ne yapacaklar? Önce bir çekiçle düzeltme işlemi yapacaklar. Bak metal işlemden geçiyor bir. İkincisi pürüzsüz bir yapı olmayacak. Macun yapacaklar. Şimdi macun iyi çekildi mi? Macun ince atıldı mı? Macun yeteri kadar sürede kurumaya bırakıldı mı? Bunların hepsi bir sürü etmen. Biz zaten ustaya güvenmiyorduk. Bunları yaptırıyoruz. Neyse macun düzgün yapılmazsa üzerine atılan boya düzgün atıldı mı? Bir de o var tabii. Boyanın verniği düzgün atıldı mı? Bir sürü bir sürü gene orada da sebep çıkacak. Boyanın altında macun varsa ve macun gerçekten düzgün atılmadıysa belli bir süre sonra çatlayacaktır. Belli bir süre sonra çatlamasa da bu kapı veya işte kaput en ufak bir darbede hafif esneyeceği için macun çatlayacaktır ve siz o kapıyı tekrar boyatmak zorunda kalacaksınız. Değişen daha iyi arkadaşlar. Niye daha iyi? Orijinal kapı sökülecek. Orijinal kapı gelecek, astarlı bir şekilde gelecek. Serviste ona macun atılmadan boyanacak. Boyandıktan sonra orijinal vidalarıyla orijinal yerine takılacak. İyi işçilikle herhangi bir problem olmaz. Avrupa'da değişen araç daha makbul. Niye böyle diyorum ben? Şimdi arabanız diyelim 2012 model. Arabada işte 2020 yılında kaza olmuş. 3 parça değişen var. Kardeşim senin araban 11 yaşındaydı, 12 yaşındaydı. Senin 3 parçan 3 yaşında. Yani böyle düşünmen lazım. Parçanı yeniliyorsun. Bu araba eskiyor arkadaşlar. Neticede metal yorgunluğu diye bir şey de var. Yani hasarlı araç almaktan korkmayın. Hasarlı araç bence almanız daha mantıklı. Hele hele büyük şehirde yaşıyorsanız siz de zaten araçla bir kaza geçirebilirsiniz. En azından orijinal araba alırsanız değer kaybı olacak, üzüleceksiniz. Hani hasarlı araç alırsanız hani içiniz biraz daha az yanacak, en azından öyle düşünebilirsiniz. Hasar kaydı sorgulaması yapıyorlar. Bunda da çok büyük yanlış oluyor. Adam diyor ki benim arabamda iki parça boya var ama hasar kaydı yok. İnsanlar o arabayı daha çok talep ediyor. Halbuki en büyük yanlış da burada. Yani şimdi bak araba boyanmış. Bu araba niye boyandı? Durduk yere araba boyanır mı? Araba demek ki bir işlem gördü, bir kaza geçirdi. Ufak da olsa bir kaza geçirdi değil mi? Bu arabayı serviste yapmıyor beyefendi. Ne yapıyor? Götürüyor işte merdiven altı bir yerde belki. Belki iyi bir yerde yaptırdı ama emin olun iyi bir yerde yaptıracaksa gider serviste yaptırır. Dışarıdan iyi bir yerde yaptırmaz yani onu çoğu insan. Dışarıda muhtemelen ucuza kaçılır. Neyse adam götürecek sanayide bir yere, işte bir çırak yapacak, ustaya artık kim yapacaksa arabanın iki parçasını boyayacak.
Arabanın iki parçasını kendisi yaptırdığı için tramere belki işlemeyecek. Belki işleyecekse miktar düşük işleyecek. Ne olacak? Sen alırken diyeceksin ki kardeşim bu arabanın hasar kaydı yok. Boyası var ama önemli değil. Hani hasar kayıtsız temiz araba alıyorum diye düşüneceksin ama yanılacaksın. Araban varsın, boyalı olsun, serviste yapılsın, kaydı olsun. En azından dersin ki yarın öbür gün boyada bir sıkıntı olursa gidersin, bir muhatapın vardır. Servise dersin ki kardeşim bak bu sende işlem görmüş. Aha da bu faturası, aha bu kaydı. En azından bak böyle bir sıkıntıyla karşılaştım. Ve alıp satarken insanlar birbirini kandırmaz. Araba boyalı, evet serviste işlem gördü. Ha servis diyecek ki dışarıda 2 liraya yapılıyorsa servis 10 liraya yapılacak. Hasar kaydın 10 bin lira olacak. Bu arabayı satarken bir algı oluşturacak. Hani arabada büyük hasar anlamına geliyor gibi. Bence öyle değil. Bence bu konuda yanlış düşünüyor insanlar. Hasarlı araç alınır, boyalı araç alınır, değişen parçası olan araç alınır. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Mesele arabanın yürüyeninde sıkıntı olmasın, arabanın motorunda sıkıntı olmasın, arabada o duman atma, tekleme, şanzımanında problem olmasın. Asıl bakacağımız yerler burası. Çünkü arabanın kozmetiği illaki bir usta yapamadıysa öbür usta onu yapacaktır arkadaşlar. Onlara çok fazla takılmayın. Şase podyesinde işlem olmasın. Airbag'lerinde işlem olduysa orijinal airbag'i orijinal servisinde takılsın. Garantili bir şekilde takılsın. Gene herhangi bir problem olmaz. Araç alacağınızda da muhakkak ekspertiz yaptırın. Ekspertiz yaptırırken de öyle platinyum vesaire bunlara çok fazla girmenizi tavsiye etmiyorum. Para tuzağı bence tamamen. Standart bir ekspertiz yaptırabilirsiniz. İyi bir ustaya gösterirseniz çok daha makbule geçer bence. Ekspertiz firmaları her geçen gün artıyor. Ekspertiz tabii ki yaptıracaksınız. Dışarıdan bir arabanın en azından boyasına işlem görmüş mü? Bunlara bakılır. Size bir fikir verir. Araba lifte kaldırılır. Alttan bir hasar almış mı? Bir sel hasarı almış mı? Araba alttan vurulmuş mu? Veya altta bir kaynak işlemi yapılmış mı? İşte şase podyelerin uçlarında herhangi bir burçlarda herhangi bir işlem var mı? Bunlara bakılır. Ha buralarda işlem varsa siz daha detaylı bir işlem yaptırabilirsiniz. Oralarda işlem yoksa tutup da bu arabanın airbag'ini söküp arabanın airbag'i orijinal mi diye bakmanın anlamı yok. Bir araba airbag açtıysa önden hasar almıştır. Alttan hasar almıştır. İşte bir yerden hasar almıştır. Bir emaresi olur arkadaşlar. Emare yoksa durduk yere bu airbag'in veya buraları sökmenin bir anlamı yok, bir mantığı yok bence. Bunlar yanlış uygulamalar. Şu demek değil, istisnalar kaideyi bozmaz. Ülkemizde otomobil sektöründe inanılmaz usulsüzlükler, inanılmaz hileler dönüyor. İki arabayı birleştiriyorlar. Ne ekspertiz anlıyor ne usta anlıyor. Arabanın yaşı büyüdükçe bu riskler çok daha fazla artıyor. Ben genel çerçevede konuşuyorum. Bana işte sizlerden çok fazla soru geliyordu. Ağır hasar, hasarlı araç, değişen araç alınır mı diye. Böyle bir video çekeyim, toparlayayım istedim. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur arkadaşlar. Sorularınız varsa gene yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.